Oha nereden vurdu lan seni o? Sesi gelmiyor adamın.
Ağaçtan o balya.
Araç geldi. Kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Beklesene ya. Aa, araca bindi. Aracı patlatıyoruz. O ne lan?
Bot mu geldi?
Hadi geri gitti lan adama bak. Yuh. Koçuk. Ne yapıyorsun?
Burada da var.
Aynen aynen. Bir tane de adam geliyordu zıplayarak. Nasıl düşmedin sen ya? Duvar dibi beyler, birisi var duvar dibinde. Önümde.
Ben de buradan birini alacağım şimdi.
Bot falan mı vuruluyor acaba? Abi şunu vursana. Adam alacak usta kaçtı ki. İndi aşağı tünele indi.
Lan bu adam nasıl bayılmadı ya? Abi kaskeliği nasıl buldun?
Two hours later.
Sait kanka yanımda dur bak. Aa geçiyor gel gel Sait Sait Sait. Sait gel. Biri gelsin yanıma. Geçecek şimdi.
Geldim.
Sis attı.
Beyler gelsenize ilerleyelim ya.
Yukarıda gördün mü kanka? Şurada.
Ne diyorsunuz?
Ee, oradaki üçlü var ya üçlü.
Hı.
Oradakine saldırı yapıyorlar şu an. Sis attırlar.
Ersin biraz bekle de beraber gezelim.
Bu ekip ayrı değildir umarım ya. Şurada birisi ses verdi de.
Buralar lootlanmadı ha, yol kenarları.
Sultan var. Sabahtan beri burada değil mi adam?
Ha, gelsene şuraya çıkalım.
Buralar.
Ay şeyde sağda sağda adam. Camdan bakıyor.
Gelmedi.
Sağ derken tek katlı mı?
Bak e, şu şey var ya fırının yanındaki evde.
Çık kanka. Hmm.
Bekle canım, rahat ol.
Başlıyor.
Ya adam Mehmet abi vurmadı beni vurdu ya yumrukla koşarken.
Beni göremedi ki.
Hemen arkandan geçtim biliyor musun?
Kanka Ersin adamı alıyorum.
Sait yeri nasıl?
Adamı alıyorum. İyi yerim.
Adam e, şu işaretlediğim evde.
Şurada. Odada.
Aynen.
Boom. Headshot.
Kaçtı ya. Bomba sesi nasıl aldı buradan oraya ya? Helal olsun valla.
Ya yeleğim kanka yelek yelek diyorum ya. Bir vuruyor gidiyor. Bu yelek bire hiç güven olmaz ya.
Geldi. Aa çatı. Ne yaptı lan, yattı mı oraya?
Altta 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 iki kişi var.
Kanka o nasıl çıktı oradan ya?
Kanka bomba sesini duyuyorlar ya da
O çıkamaz bu arada oradan. Beyler şuraya odaklansanıza.
sen de kanka.
Çıkmasın o.
Gerek yok odaklanmaya. Sen de kanka bak. Bak oraya.
At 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 at.
Hı. Tamam.
Gördün. Al.
Ahmet! Geri biraz.
Ya
Kilise
Kilise sıkıyor galiba.
bekle.
sıkıyor.
Kilise var.
Ersin bu odaya çok açız be gülüm. Sakin.
Oo. Kanka. Gel gel gel. Gel merdivene gelsene. Çıkma çıkma. Oo kanka dışarı sıkıyor. Beyler bize yardım. Yukarıyı basacağız da.
Aynen ben üstteyim üstteyim. Üst, üstteyim zaten ben.
Üste misin?
Evet evet. Siz oradan rush yaparsanız ben hemen direkt girerim.
Kanka sola geçelim mi?
Karşı odada.
Bomba attı galiba değil mi o?
Ben sis attım aşağıya. İçerideki vurmak için.
Kanka sola geç, sola geç, sola geç.
Burada.
Heh lan pardon.
Kanka içeride son iki ile bekliyor adam ya. Çok sıkıntı.
Yan eve gitti, yan eve gitti.
Bayılttım onu, bayılttım onu, bayılttım onu burada.
Tamam yan evde arkadaşı var. Dikkat.
Oynuyorum gelsene abi.
Aa takım arkadaşı ha. Bir yanda.
Kaçmış.
Yanda yanda bak. Atladı.
Helal.
Beyler diğer ekip acil lootunuzu yapın.
Sis attı.
Hemen geçelim.
D P ile rüzgar yapan bu muydu? Kanka.
Belki bilmiyorum vallahi ya. Kanka şu şey üç katlı falan.
Ses duydum da. E kilise?
Üç katlı duruyor galiba.
Aynen duruyor duruyor. Kimse vurmadı onları.
Üç katlıdan hangisi ya? Soldaki mi?
Kanka şu.
Yelek kiti falan yok mu bunlarda ya?
İşaretledim.
Ha oradaki ya, tamam.
Aynen oradan tarıyordu. D P O olabilir ha.
Can ne ne yelek ne yelek.
Bence var ya onun mermisi bitti bence ha. Dayanamaz yani.
Kanka bunlar kaçacak şimdi. Bu ekip bitirdik ya bunu.
Kilise vardı bu arada, kilise vardı. Beyler o kadar açık oynamayın ha.
Okey.
Kilise bence onlara geçti gibi.
Kanka belli olmaz ya.
Ama ha dur.
Aynen lootlamışlar oraları.
Aa dur dur dur. İkisi ikisi şu kulübe şu kulübe ikisini de gördüm. Şurada. Sağa geçiyorlar.
Hadi.
Balkonuna geçtiler. Geçtiler şuraya şimdi. Aa üçüncü de geçiyor.
Aa biri daha geliyor.
Üçüncü de geçiyor.
Oha o ne lan, bunlar çok.
O benim dediğim ekip olabilir bu arada bunlar.
Kanka sayıları fazla.
Çünkü benim dediğim ekip o taraftaki yola geçmişti.
Baydım onu.
Bak şurada da var ha.
Evet evet.
Çatıyı bayılttınız mı?
Oo. Sağlam pikliyor. Yo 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 çatı değil, ben soldan vurdum.
Ha çatıyı alamıyoruz değil mi?
Çatıdaki de headshot'lı ya, headshot'lı. İki tane headshot'a nasıl bayılmazsın ya?
Bence abi o yol kenarındaki benim gördüğüm var ya araç. Onlardı.
Birini baydım. Da.
Böyle bir sis böyle aslında.
Geçtiler herhalde.
Ay. Lan ben düştüm. Aa bitirme beni sakın.
Ersin.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bitiremiyor değil mi?
Yok yok. Kanka çatıyı sistememiz lazım.
Alsanız abi. Baygın verme, baygın verme.
Kulübe kulübeye gidecek. Bak bir tanesi kulübeye gidecek.
Kulübeyi aldı bile adam kanka.
Nasıl aldı?
Basbayağı aldı kaldırdı yani.
E oraya bakıyordu.
Headshot yedi zaten o çatıdaki benden yani.
Ha çıktı çıktı çıktı. Taşın orada bak bize bakıyor.
Şu ağaçta.
Sol taş.
Fuller ya.
Sağa geçecek o da.
Geçti. Araç başka araç geliyor.
Burada.
Başka araç. Arkasında
Ne yaptı o araç ya?
Ses yapalım gelsin diyeceğim.
O araç. Aracın benzini mi bitti?
Altı açıktan üç kişi koşuyor. Açıktan üç kişi koşuyor. Ne alaka? Ha bunlar işte kaçanlar.
Diyorum ya.
Benim şey yok ya.
Ha D P'li çocuk orada işte. Bulduk bak D P'li.
Yani çatı baygın.
Adamı koşacak ona kanka. Hazır mıyız?
Evet.
Evet geldi.
Koşuyor. Şurada.
Mermi kalmadı ya. yedi altmış iki var mı? Oha Memo. Nereden vurdu lan seni o?
Mehmet abi.
Sesi gelmiyor adamın.
Karşıdan o balyadan. Balyadan vurdu.
Nasıl vuruyor oğlum?
Hepsine headshot attı valla.
Yatıyor mu? Ne yapıyor?
Ben tutuyorum abi. Sen dikkat et.
Yo.
Onlar vurdular.
Normal piklerek.
Onlar vurdular. Bak onlar onlar vurdu.
Benim yedi altmış iki kalmadı, var mı?
yedi altmış iki.
Var kanka.
Ben de otuz iki tane bıraktım.
Bırakıyorum.
Kullanmıyorum zaten.
Araç sesi bir dakika. Araç geldi. Biz kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Kıpırdama. Bekle, kıpırdama.
Durdu.
Cover aldılar kanka. İnsene aşağıya. İn.
Kanka çatıya çıksaydık. Çatıya çıksaydık Ersin. Orası çok açık.
Yok ben tamam, ben ben güzel yerdeyim.
Önümde. Önümde.
Eren arka vuruyor ya. Ay Allah'ım ya Rabbim.
Tamam üç baygın. üç baygın.
Sonuncuyu gördüm.
üç baygın var. Destek lazım.
Ha bekle bekle bekle.
Kanka öteki ekip
Tamam bitti
Hele.
başlayacak. Ersin beni alsana direkt Ersin.
bunlar.
Öteki ekip başlayacak çünkü.
Neredesin? Neredesin?
Arka, yanındaydım ya.
Ha Cihan bir alsana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Cihan alsana beni.
Şuradan hemen loot bakayım ya.
Ben alıyorum.
Öteki ekip gelecek ya garanti.
Bomba falan çek.
Oğlum adam iki tane eşat vurdu lan arkadan. D P'le.
Kanka o Mehmet abiyi vuran işte.
Ne alaka lan? Koşarken iki headshot yedim.
Lan bu ne ya?
Adam hızlı alalım işe ya.
Saçmalığa bak ya.
Abi bu nasıl bir loot tarzı benim ya? Kanka bu ekip bu arada rushlamaz, onu sana söyleyeyim de.
Ya işte kanka baygınımız olduğunu görürüz direkt bırak.
Kanka M K var burada Sait.
Çok baygın olması lazım ya. Yoksa rushlamazlar onlar, bak bekliyorlar.
Kanka hani baygına bakmıyorlar, şeye bakıyorlar hani silah sesi var.
Kanka evde kimse görünmüyor ama.
Bu ne ya?
A K alsam mı ya? A K alayım ya.
Oradaki
Araç geldi yine.
Araç
balkonda kimse
Araç geldi, araç
Hayırlı olsun.
yok.
araç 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 araç.
geldi. Durdu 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 durdu.
Bekle bekle, bomba at. Bomba bomba bomba. Bekle.
İşte işte.
Onlar da attı. Dikkat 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 dikkat. Geri bas, yine aşağı in aşağı in. Gel gel.
Bu ne çatışma ya?
Bir bomba daha geldi.
Arka.
Sağa, sağa geçmişler.
Canı pert ya onun. Bende beş elli altı yok ha.
Pochinki, Pochinki, Pochinki.
Kanka herkes bak yerimizi biliyor aynen. Herkes yerimizi biliyor. Çok çok çok.
beş elli altı alabilirim bu arada varsa.
Aracı nereye götürdün?
Oğlum şu paralar atamadım ya.
Burada yanımda.
on sekiz x. Tamam.
sekiz x aldım. Kanki gel gel.
Benzin alayım ben.
Ersin dikkat et.
Tamam bir boost basıyorum ben.
Koruyorum.
Ben hiç boost yok ya. Hiç kit de yok. Sağlıktan bana hiçbir şey yok kanka bende.
Vereyim mi?
Bir şeyler varsa versene bana.
Kanki al. Kit bıraktım. İki de şey.
Eyvallah.
Kanka Pochinki'nin içinde misiniz?
Evet evet içindeyiz. Gel gel. Sait böyle gidelim.
Ne çatışma be.
Bitmiyor ya abi. Bitmeyecek yani.
Sendeyiz.
Ay.
Canlar fullleyin de abi. Bu çok sıkıntı. Görüyor abi böyle. Dikkat et.
Orada mı onlar? Onlar sanki...
Kanka bunların önünü alalım mı? Bunları vuralım ya Ersin.
Hangisine? Şu en son gelen.
Bunları bunları kilisedekileri.
En son mu?
Aynen aynen.
Neredeler ki? Bak şurada duruyorlardı en son ama.
Gördüm gördüm.
Evet.
Poçinki'nin hemen kilisenin yanındaydı.
Bayağı da vurdum. Şuradaydı adam benim.
Kilisenin yanındaydı. Bak çatıya çıkmış gördünüz mü pembe?
Evet evet.
Ben bir canımı basacağım ya.
Bomba gelebilir beyler, dikkat.
Oradan buraya yetişmez.
Duydu mu acaba ya?
Duyar kanka, duyar.
Duyulmasını bırak gördüm. Bakıyordu o.
Ondan araçları bizim önümüzde.
Adam çatıda hala bir tane.
Alan dışı mı burası? Aracı alalım hemen. O zaman gidelim buradan.
Bize bize coverlı, bize coverlı.
Gidelim gidelim aynen.
Alan dışı alan dışı.
Aracı al gidelim.
otuz yedi abi. Sayı çok sıkıntı.
Hani araç nerede? Hah burada.
Burada burada gel gel.
Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim, tamam mı? Adamların aracını alalım, ondan sonra gidelim.
Okey.
Araç bulamasınlar.
Tamam bekle o zaman.
Buradan salmayalım onları.
Bizi bize cover dediniz ya. Aa araç sesi geliyor aynen.
Bak şurada. Bunun arkasında kanka.
Ha bekliyorum okey. Tamam araç şöyle. Tamam tamam araç gitti böyle.
Bilerek yapıyorlar büyük bir ihtimal bunu.
Birbirleriyle kapışıyorlar işte. Karşıdaki üçlü var ya.
beş elli altı atar mısınız?
Ha, bilmiyorum kanka.
kırka kırk beş.
Yok ya.
kırka doksan dört.
kırk elli ya.
Gel. kırka
Yok mu? Oo,
beş
doksan dört bende.
atma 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 abi.
elli altı benim de kırka doksan.
Atmayın abi. Herkes kendininkini biliyor.
yedi altmış iki olan var mı? Ha şey pardon. Ee, kar doksan sekiz falan.
Şuradaki lootlara tam bakamadık ya. Kanka şuraya geçip bakayım mı ben de?
Beraber gidelim ya.
Riskli ya. otuz saniye var abi. Gidelim. Bak şura değerlenecek.
Gel gel beraber gidelim.
Şurayı almamız lazım
Gelin gelin.
Adam açıktan koşuyor, sağdan kaçıyor, sağdan kaçıyor gördüm, koşuyor.
bu işaretimi.
Tamam bin. Bin gidelim ya kanki. Herkes alana gitmeyecek mi?
Vurma.
Git biz alanda.
Vurmasa mıydık ya bu çocuğu?
Kanka görmeyeceğiz ya.
Kanka şunu vuralım ya.
Alanda abi
Alan vurmuyor o kadar.
Gel Memo gel.
Dur dur geliyor geliyor geliyor. Bu tarafa geliyor.
nasıl geliyor?
Şurada tam tam buradaydı.
Adam sağda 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 sağda.
Tam hatta.
Kanka bomba yiyeceğiz ya.
Sağda Can. Şurada şurada şurada.
Beyler gelin gelin ya. Vallahi bak boş verin gel. Gel hele.
Kanka.
Taktik yapalım oğlum.
Baygın. Baygın burada.
Ersin bence vururuz ya.
Ya vururuz da hani kendimizi darlıyoruz.
Tamam gidelim.
Gerek yok.
Tamam gidelim. Can Memo gel. Memo gel.
Tamam aracı hareket ettirmiş gibi yap o zaman. Birazcık aşağı götürsenize şuraya doğru. Gelsinler o zaman.
Can al.
Mecbur gelecekler. Başka seçenekleri yok. Ne o? Bomba mı açan?
Aynen kanka. Ya sağlık eşyamız yok. Gidelim ya. Gidelim gidelim. Boş verin. Kanka değmez.
Tamam.
Değmez değmez.
Gelin beyler.
Sağlık eşyası hiç yok ya.
Gördünüz. Bekle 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 bekle. Gör, bilmiyorlar bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Bekle kanka. Tamam oynuyorlar bize sözde.
Kanka soldan açılıyor bir tanesi.
Kanka tamam.
Memo sol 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 Memo sol.
Tamam o şey yapıyor ya. Bizi bilmiyor zaten.
Kanka vuralım mı? Can basıyor.
Beklesene ya. Aa, araca bindi. Aracı patlatıyoruz. Bir. Neyse gerek yok. Tamam. Tara tara tara.
Helal.
Kaç baygın?
Kaç baygın beyler?
Bir tanesi bu taraftaydı bak.
İki tane baygın diyor gördüm ben.
Son adamları, son adamları bu tarafta.
İki baygın varsa tamam bin. Bin bin bin.
Bekle.
Kaldırıyordur, onun canı da azdır ya.
Yolun karşısına gelmiş olabilir beyler, beyler bak.
Yo yo o farklı yöndeydi. O farklı yöndeydi.
Bu tarafa gelmiş olabilir.
Aynen.
Kanka hızlı binelim.
Can basalım. Flexible'ın canı yok ona göre.
Cam basıyorum şu an.
İstemiş.
Çok uğraştık, bunu vurup hemen gitmemiz lazım.
Solda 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 açık açık açık.
Bir baygın. İkisini de baydım kanka.
Okey.
Son bir diğer onun içine, diğer onun içine muhtemelen. Çünkü iki baygın verdim.
Bitmedi değil mi? Bitti mi?
Benim hepsi öldü mü? Kilim geldi ama baygını mı bitirdim ben?
Yo, baygını bitirdim.
Burada burada.
Biri yere mi yatıyordu, ben mi yanlış gördüm?
Son arkası, son arkası, son arkası, son arkası, son arkası.
Helal.
Ne? Ne? Lan canınıza bakın, canınıza bakın. Beyler kırk beş saniye. Aracı getiriyorum ben.
Fury var ya değerlenecek ya.
Beyler bana bir, bana bir kitiniz var mı ya? Sıfır kit.
Bende de sıfır kit kanka.
Maalesef bir tane var sadece.
Ee, bir bakacağım hemen. İki tane var. Yok mu adamlarda?
Yok kanka, fakirler. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Kanki.
Çıkmadım kanka.
Ben Memo, Memo kitin yok mu?
Boost boost da yok. Bir boostunuz var mı?
Aynen boost filan da yok ya.
Bin bin tamam bin bin götüreyim acilen.
Devam devam.
Acilen götüreyim hemen.
Boost atabilirim.
Ulan
Boost var bende. Ondan yana sıkıntı yok. Sadece.
Oğlum deseydin bana boost, boost diyorum ya.
on dokuz saniye.
Tamam kanka. O ne maç oluyor be kanka.
Eyvallah gülüm.
Kardeş Şampiyonlar Ligi bu saat diyorum ya.
Saçma sapan şeyler. Hmm.
Duyan geliyor Pochinki'ye.
Kanka Şampiyonlar Ligi'nde insanlar kendi aralarında kapışmalı değil mi Şampiyonlar Ligi'nde? Herkes bize yani.
Ne bileyim ya.
Soldan araç geçiyor tepe.
<laughs>
Motor motor çıktı bak.
Aynen tepe, tam tepede.
Tepe dolu. Tepe dolu zaten.
Beyler gelin gelin.
Tepede başka bir araç. Aha onlara pusu attılar herhalde.
Memo gel.
Aa aynen. Bak tepeye çıkacak onlar da. Kanka bin bin. Aynen şu an çatışma başladı.
Tepe onlara rush yapıyor şu an.
Kanka açıklar bize burada.
Kanka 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 kanka.
Oy, şunların güzelliğine bak.
Yatsak taranır mı?
Ersin vurun.
Alan geliyor. Alan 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 alan.
Alan ölürüz, alan ölürüz.
Lan alan işte. <laughs> Kanka götür.
Ersin düşmeyin düşmeyin. Memo gel lan Memo.
Bin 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 bin.
Sait, Sait, Sait.
Ne yapıyorsun?
Memo hadi lan.
Memo.
Lan alan önümüz zaten.
Gel lan.
Ne heyecan yapıyorsun?
Nasıl?
Memo. He.
Onlar gidecek.
Tamam alana öldüler abi.
Alana gitti hepsi ya.
Bin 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 bin. Bin bin. Alana gittiler.
Bir dakika lan bir dakika.
Ama giren var giren var. Memo gel. Memo gel, yakından alacağız gel. Ah adam çıkmış. Onun canı yok. Çıkanın canı olmaz. Burada burada burada.
Ya bu adam.
Geliyor Memo. Şey.
Tamam. Alan içinde öldü. <laughs> Ersin abi onun gel bak. <laughs> Alan içine çıkıyor ya.
O lupa var ya yemin
Hah bak lootlar burada galiba kanki.
yirmi yıl sonra M dört buldum kanka.
Okey.
Aradan bir on beş yıl geçti.
Kanka harbiden ha bak.
Şu yeleği alayım artık. Bir yelekle geziyorum sabahtan beri yemin ediyorum ya.
sekiz x var kanka orada bak.
Ben de var.
Beyler bir dahaki alana gidelim. Çok sıkıntı.
Aynen.
Hadi. Hadi.
Şu an kendime güveniyorum abi. Devam.
Ha adamlar var evde. Zıpladı bak duvarın dibinden.
Karşıda karşıda. Durma durma burada.
Aynen. Niye burada durmuyorum ki?
Allah.
Karşıda adamlar.
Aa!
Adam şurada.
Nerede?
Ersin solda adam var. Şurada bak tepede bak.
İşaretliyorum ya.
Ha.
Abi şu drop'u alsana. Bunu kimse almamış. Ersin abi. Git al onu.
Nasıl bu araç neden neden?
Beyler ben karşıya geçiyorum.
Tamam.
Sisleyebilirsin Memo. Oo harbi almamışlar.
Kanka sistemime gerek.
Avga geçiyorum ben. Hadi.
Ya baygın var o tepede ya. Sol tepe.
Kanka suya geçelim karşıya biz Ersin. Şuralara şuralara gidelim.
Kanka adam geldi. Adam geldi. Adam tutsanıza. Adam tutun, oradan geçirmeyin.
Info.
Tamam tamam.
Info.
Köprüden geçirme. Köprüden geçirme, ben şuraya çıkayım önce.
Tamam bekle bekle bekle. Solu mu sağ mı? Köprünün solu mu sağ mı?
Adam e, sağ tarafında köprünün size göre.
Yo.
Orada orada orada
Oğlum solu mu?
Şunda Ersin abi Ersin abi vur şuna.
orada orada orada.
Nerede?
Hadi lan Memo.
Kanka orada sesini duydum ya.
Oğlum adam mantarda lan.
Direkt öldü o.
Nerede?
Mantara mı geçmiş?
Mantardan bakıyor bana.
He mantar.
Mantardan bakıyor bana. Onu mu diyorsun yoksa başka biri mi var?
Ondan bahsediyor, ondan bahsediyor.
Ha tamam.
Memo orayı sen bombala kardeşim. O alan karşıda.
Kanka gel oynayalım çocuğa ya. Mantarda tek başına takılıyor şu an.
Ee, evde de vardır ama.
Yüzerek. İşte ayrı ayrı yakalayalım işte bunları. Yüzerek. Gel bence alttan.
Araç var ama.
Bence gerek yok kanka daha.
Farklı bir noktada olmak.
Zaten var ya hayatımı kurtardı.
Kanka iki tanesi zıplıyor, o çocuk tek mantardaki.
Heh.
Geldi kayaya geldi. Ön kaya da burada. Canı çok az. Canı çok az. Vur kardeşim onu tek başına.
Sağda sağda sağda.
Tek başına o.
Sağda.
Sağdaki tek başına. Diğerleri zıplıyor. Canı yok. Hiç canı yok. Helal.
Bu tek. Aynen.
Diğerleri zıplıyor.
Bir de
Beni bir alsana kanka.
Ben bunları arkadaş sandım lan.
nerede ya?
Vur kardeş.
Ama bunlar
Nasılsın Ersin abi?
sağ ol.
Abi nasılsın?
İyi vallahi kardeşim. Öyle ranka devam ki. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Abi iyi vallahi biz de sizle oynamak için iyice vallahi abi.
Ha, ha öyle mi?
Ee, Sait abinin Sait abi. Sait abi.
Heh, Sait orada.
Efendim gülüm. Yemek siparişi geldi, çabuk
Gülüm. Yemek
Sait
söyle.
siparişi geldi, çabuk söyle.
abi.
Ha ha.
Nasılsın Sait abi?
İyiyim canım, sen nasılsın? Dur geliyorum ben, geliyorum ben dur.
İyiyim canım, sen nasılsın?
<laughs>
Kardeş, Ersin öldürsün seni, hadi hadi.
Ersin abi nasılsın?
Yani onun kapısı e, çalıyor ya. O şimdi gelemeyecek.
Sizi de izliyorum abi.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Memo senin arkadaşını
Eyvallah sağ ol
Memo senin
öldürdü ama kusura
kardeşim.
arkadaşını öldürdü ama kusura bakma kardeşim.
bakma kardeşim.
Tamam sıkıntı yok ya.
Kendine iyi bak.
Elinize sağlık abi.
Senin de eline sağlık. Allah'a emanetsin kardeşim benim.
Ya yemek siparişi bu kadar güzel bir zamanda mı gelebilir ya?
Sen de abi.